Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün güzel bir tevafukla karşılaştım. Onu paylaşmak istedim. Bugüne de bir hatıra, bir not düşmüş olayım dedim. Geçen gün internet üzerinde bir kitap satıldığını gördüm. Yazma bir eser. Bu eser dikkatimi çekti. Hadis konuluydu. Öncelikle eserin ne olduğunu anlamadan aldım. Yani ne olduğunu bilmiyordum kesinlikle. Fiyatı uygundu. Baktım konusu da hadislerden bahsediyor. 40 hadis olabilir diye düşündüm. Aldım hiç bakmadan. Çünkü birkaç resmini gördüm sadece. Birkaç resmi üzerinden aldım. Eserin bugün elime geçmesiyle birlikte ne olduğunu araştırmaya başlayınca şöyle bir şey gördüm. Bu eser bir 40 hadis şerhi. Yani 40 hadis yazılmış ve açıklanmış. Yalnız bilinen bir 40 hadis değil. Yani bildiğimiz bir nüsha 40 hadis değil. Bu bir imamın kendisinin yazdığı bir eser. Yani tamamen hadisleri kendisi derlemiş, kendisi toplamış, açıklamalarını kendisi yapmış. Kitabın metnine ilaveten derkenar notlar, satır altı notlar da tutmuş Osmanlıca olarak. Yani ana metni Arapça bir kitap, derkenarlar Osmanlıca. Kitabı yazan kişi Rusçuk'ta Cami Cedid imamı, yani oradaki yeni cami ismiyle bilinen caminin imamı, ki bu cami bugün yok, Bulgaristan'da kalıyor ve yıkılmış. 1904 senesinde Bulgarlar orayı alınca yıkmışlar bu camiyi. Debbazade Muhammed Necati isminde bir imam bunu yazan. Şimdi eserin beni heyecanlandıran, sürpriz olan kısmı şöyle bir tevafuk oldu. Eseri ben 2 gün önce aldım. Bu eseri ne olduğunu incelerken sonunda ketebe kaydı vardır kitapların. Şöyle bakın. Bu kitapta da şurada ketebe kaydı var. Şu en alt kısımda. Bu ketebe kaydının tarihine bakarken ketebe kaydı yazarın hem kendisinin isminin hem de hangi tarihte kitabın yazıldığının bilgisidir. Bu kitap Hicri 15 Rebiül Ahir 1300 senesinde yazılmış. Yani bu 1300 senesi miladi olarak çevrildiğinde 15 Rebiül Ahir 1300 senesi miladi olarak 23 Şubat 1883 senesine tekabül ediyor. O da 23 Şubat bugüne denk geliyor. Yani bugün de günlerden 23 Şubat. Yani şöyle güzel, hoş bir tevafuk oldu. 23 Şubat'ta yazılan ve bitirilen, tamamlanan bu eser 23 Şubat'ta benim elime geçti.
Yani bugün aldım ben bu eseri. 23 Şubat'ta tamamlanan eser 23 Şubat'ta benim elime geçti. Diğer bir tevafuk, hoş bir tevafuk. Bu eser 1883 yılında tamamlanmış. Ben de 1883 yılında doğdum. Yani bu eser benden tam 100 yaş büyük. 100 yıl büyük. Bununla birlikte 100 yıl büyük olmasıyla birlikte ben 39 yaşındayım. Bu eser de 139 yaşında olmuş oluyor. Yani bu eser bugün 139 yaşına girmiş bulunuyor. 139. yaşını eserin kutluyoruz. O açıdan güzel bir tevafuk oldu. Bu eserin inşallah üzerinde çalışacağım ben. Bu çünkü bilinen bir nüsha değil. Herhalde tek bir nüshadır. Müellifin kendi nüshası olduğunu gördüm. Çünkü eserin başında yazarın isminin takdim edildiği yerde ve sonunda eseri yazan kişinin aynı kişiler olduğu yazıyor. O yüzden müellif adlı bir nüsha, önemli bir nüsha. Yani şöyle de bir ibret levhası, ibret vesikası bizim karşımıza çıkıyor. Bu eserin yazılalı 139 sene olmuş. 139 sene önce bugün bu eser tamamlanmış. Bu eseri yazan imamın, Allah ona rahmet eylesin. Bu imamın kendisi bugün ne olmuş? Küllümen aleyhe fan sırrınca fani olmuş. Yani bu imam bugün hayatta değil ve ondan belki de hiçbir şey kalmadı geriye. Zahiren, maddi olarak. Bedeninden, vücudundan. Ama yazmış olduğu bu eser, yani ortaya koymuş olduğu ilim bugün ortada. Yani o zamanki gibi tertemiz yazılmış, bakın. Tertemiz o zamanki gibi yazılmış bir eser. Bugün elimize ulaşmış. Bu da gösteriyor ki dünya ve dünyalık her şey yok olacaktır, fani olacaktır. Üzerinden geçen zamanla birlikte ortadan kaybolacaktır. Ama geride bırakılan ilim insana her zaman fayda sağlayacaktır. İnsanlara da her zaman fayda sağlayacaktır. Ve sahiplerine ne olacaktır? Kesilmeyen bir hayır olacaktır. O yüzden ilimle bol bol uğraşmak gerekir. İlmi tahsil etmek, okumak yanında ilmi yazmak da gerekir. Hayırlı faydalı ilmi yazmak gerekir. İnşallah bu eser de sahibi için ahirette bir şefaat kaynağı olur. Sahibine rahmet olur. Kesilmeyen bir hayır, bir bereket, rızkı olur kendisine. Ben de inşallah bu eser üzerinde çalışmak için kendime ayıracağım bu eseri. İnşallah ondan bir hayır, bir fayda sağlarız. Onun sevabı da sahibine erişir. Bize de erişir. Allah'tan bu eseri bizim için faydalı kılmasını, eseri yazan müellife rahmet etmesini, onu da bu eserden faydalandırmasını diliyorum.
Bu eser üzerinde böyle güzel bir anımız olmuş oldu. Bunu da paylaşmış oldum. İnşallah Allah rahmetiyle, feyziyle, bereketiyle bu eserden istifade etmemizi cümlemize nasip eder. Bundan da güzel bir eser ortaya çıkartırız. Bilmiyoruz. Saklı bir inci yani. Saklı bir hazine. Bu kitabın içinde bu alim ne yazmış? Nasıl bir ilim ortaya koymuş? Bilmiyoruz. Okuyunca göreceğiz inşallah. İnşallah faydalı bir ilim vardır. Allah'a hamdolsun bu esere kavuşmuş olduk. Tekrardan umuma binler selam olsun. Bunu da paylaşmış olmakla bizim hatıramız inşallah canlı kalır. İnşallah biz de böyle nice eserler yazmak ve neşretmek bahtiyarlığına erişiriz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.